Peki bu ne abi? Bu sikik Chysro. <laughs>
Orospu çocuklara bir şey yok ya. Aa. Okey. Ha. Use.
Söylemem yengenin kaç binde olduğunu.
E ne oldu şimdi?
Ceren'e sor, Ceren söylesin. Bana kızar sonra.
Ya oğlum karakter. Ya baterini sikeyim ya. Öf. Öldük abi. Görüşürüz, kendine iyi bak. Görüşürüz. Abla bir şey ver ne olur. Ananı sikeyim. Bir şey ver ne olur. Ananı sikeyim.
Ben bu kadar içten bir ananı sikeyim duymadım bu arada ya. Ananı sikeyim. Bu şey geçen Kaan'ın şeyi gibiydi ya. Senin suratını yiyeceğim, ısıracağım. Ananı sikeceğim. Ay.